Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersinde Bakara suresinin yüz yirmi yedinci ayetinden yüz otuz dördüncü ayeti dahil olmak üzere tefsir ve İrab üzerinde duracağız inşallah. Yüce Allah, Kabe'yi ve Kabe'nin bina edilişi kıssasını anlatarak şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavâide minel beyti ve İsmail. Ey Muhammed, iki büyük peygamber İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın yaptıkları önemli işi hatırla. Onlar beytin temellerini atarak onun binasını yükseltiyorlar ve hürmet ve tazim içinde Allah'a şöyle dua ediyorlardı. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey Rabbimiz, bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin. Yani onlar Kabe'yi bina edip duvarlarını yükseltirlerken şu mübarek dualar okuyorlar ve ey Rabbimiz, bu amelimizi kabul et. Onu senin yüce rızana muvafık kıl. Zira sen dualarımızı işiten ve niyetlerimizi bilensin şeklinde dua ediyorlardı. Rabbena vec'alna müslimeyni lek. Ey Rabbimiz, bizi sana itaat eden ve senin hükmüne boyun eğen kimselerden kıl. Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Soyumuzdan da sana teslim olan ve senin azametine boyun eğen ümmet meydana getir. Ve erina menasikena. Bize ibadet yollarını ve haccın yapılış şekillerini de öğret şeklinde dua ediyorlar. Sonra da ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Tevbemizi kabul buyur ve bize acı. Çünkü senin mağfiretin büyük, rahmetin geniştir. Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. Ey Rabbimiz, o Müslüman ümmetin içinden onlara senin kitabın ayetlerini okuyacak Kur'an-ı Kerim'i ve Sünen-i Seniyye'yi öğretecek ve onları şirk pisliğinden temizleyecek bir peygamber gönder.
İnneke entel azizül hakim. Çünkü sen güçlüsün. Kimse sana galip ve üstün gelemez. Hikmet sahibisin. Hikmet ve maslahatın gereğinden başkasını da, onun gerektirdiğinden başkasını da yapmazsın. Bu dua İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın mübarek duaları cümlesindendir. Yüce Allah onların dualarını kabul buyurmuş ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de peygamber olarak ne yapmıştır? Göndermiştir. Yüce Allah Halil İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı güzel işleri ve tevhid meşalesi olan Beytullah'ı yapmasını anlattıktan sonra Yahudi, Hristiyan ve müşriklerden onun dinine muhalif olanları şiddetle kınadı. Zayıf görüşlü, aklı az ve şeytanın adımlarına uyan her kötü kimseden başkasının onun dininden yüz çevirmeyeceğini vurguladı. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ اِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. İbrahim'in dininden ve onun yüce şeriatinden kendini bilmez, alçak ve sefihten başkası yüz çeviremez. وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا. Peygamberlik ve önderliğe insanların arasından onu seçtik. Ve innehu fil ahireti lemine salihin. Şüphesiz o ahirette de salih kullarımızdan, yani bize yakın yüksek derecelere nail olan kullarımızdandır. İz gâle lehu rabbuhu eslim. Hatırla ki Rabbin ona Rabbinin emrine teslim ol ve ona candan kulluk et demişti de Gâle eslemtü li rabbil alemin. O alemlerin Rabbi Allah'ın emrine teslim oldum ve hükmüne boyun eğdim diye cevap vermişti. Ve vessâ biha İbrahim benihi ve Yakub. İbrahim Aleyhisselam oğullarına kendi dinine tabi olmalarını vasiyet etti. Aynı şekilde Yakup Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın dinine uymaları hususunda oğullarına tavsiyede ve vasiyette bulundu. Her ikisi de dediler ki: Ya beniyye innallâhe istafa lekumü'd-din. Ey oğullarım, Allah size din olarak İslam'ı seçti. Felâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Öyleyse siz de size ölüm gelinceye kadar İslam'da sebat edin ve bu dine bağlı olarak ölün. Em küntüm şühedâe iz hadara Yakûbel mevt. Yoksa Yakup aleyhisselam ölmek üzere olup da onun ölüm geldiği, ona ölüm geldiği ve oğullarına Hazreti İbrahim'in dinine tabi olmalarını vasiyet ettiği zaman siz orada hazır mıydınız? İz gâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di.
Hani Yakup oğullarına benden sonra neye tapacaksınız demişti. Kalu ne'budu ilaheke ve ilahe abaike İbrahim ve İsmail'e ve İshak'a ilahe vahida. Biz tek ilah olan alemden Rabbi Allah'tan başkasına tapmayız. O senin babalarının ve geçmiş atalarının İsmail, İbrahim ve İshak'ın ilahıdır. Ve nahnu lehu müslimun. Biz sadece ona itaat eder ve ona boyun eğeriz demişlerdi. Maksat şirkten uzak olduklarını ifade etmektir. Yüce Allah bu temiz nesle işaret ederek şöyle buyurdu. Tilke ümmetün kad halet. Onlar yani İbrahim ve oğulları gelip geçmiş cemaat ve bir nesildir. Leha ma kesebet ve leküm ma kesebtüm. Onların kazandıklarının sevabı kendilerinin, sizin kazandığınızın sevabı da sizindir. Ve la tüselûne ammâ kânû ya'melûn. Kıyamet gününde onların dünyada yaptıkları size sorulmaz. Bilakis herkes kazanmış olduğu kötülüğün yükünü tek başına taşıyacaktır buyurarak Allahu Teala burada bu sayfanın e, anlamını ve tefsirini yapmış olduk. Hemen ne yapıyoruz? Aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfe'u İbrahimül gavaid. Vav atıf. İd zaman zarfı ve aynı zamanda mahsuf üskür fiilinin mef'ul bis sarihidir. Yerfe'u fiili muzari merfraf alameti damme. İbrahim fail merfraf alameti damme. El gavaide mef'ul bis sarih mahsuf nasb alameti fetha. Minel beyti min harfi cer el beyti mecrur e, ve mahallen masup mef'ul bi gayri sarih bir fiili yerfe'u ve İsmail e, İbrahim üzerine matuf. Rabbena tekabbel minna. Rabbena nidası mahsuf münada, üslubu masup izafetten dolayı. Tekabbel emir fiil. Sükun üzerine mebni faili vücube müstetir ente minna mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. İnneke ente semi'ul alim. İnnehu müşebbehe ke innenin ismi mahallen masup. Ente e, zamirül fasıl. Es-semi'u innenin e, haberi merfu. Birinci haber. El alimü ikinci haberi merfu. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Rabbena yine nidası mahsuf münada üslubu masup. Vec'al e, emir fiil sükun üzerine mebni Faili vücube müstetir ente na zamir muttasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bisarih müslimeyni e, ikinci mef'ul masup nasb alametiye leke mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Ve min zürriyetina vav atıf min harfi cer zürriyeti mecur e, zürriyeti muzaf na zamir muttasım mebni fi mahalli muzaf ile ve min zürriyetina da yine mef'ul bi gayri sarih bi fiili ical. Ümmeten müslimeten leke dediğimiz zaman ümmeten mef'ul bis sarih fakat ic'al mahsuf fiilin mef'ul bis sarihidir. Müslimeten onun sıfatıdır. Lekte, leke de yine mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Ve erina eri burada emir fiildir. Vav atıf eri e, emir fiil mebni bi has fiil harfil ille e, faili vücube müstetir ente na zamir muhtasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bis sarih. E, evet menasike mef'ul bis sarih masup nasb alameti fetha muzaf na zamir muhtasım mebni fi macer muzaf ile. Vav atıf tüp e, emir fiil sükun üzerine mebni fail vücube müstetir ente aleyna mef'ul bi gayri sarih mahallen masup inneke ente tevvabur rahim innehu müşebbeke innenin ismi mahallen masup ente zamiri fasıl et tevvabı innenin haberi merfu er-rahim innenin ikinci haberi merfu. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen minhum. Rabbena nidası mahsuf minada üslubu masup ve ba'ath vav atıf ib'ath emir fiil ve sükun üzerine mebni faili vücube müstetir ente fihim mef'ul bi gayri sarih mahallen masup rasulen mef'ul bi sarih masup nasb alameti fetha minhum yine mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Yetlü evet yetlü muzari fiil evet faili hüve tahtında müstetir hüve. Aleyhim mef'ul bi gayri sarih ayati yine mef'ul bi sarih muzaf ke zamir muhtasım bi fi macer muzaf ile ve yuallimi muzari fiil yetli üzerine matuf ve vatıf faili hüve hüm mef'ul bi sarih el kitabe mef'ul bi sarih mansup vel hikmete kitabe üzerine matuf ve yüzeki yine e, fiil muzari takdiran merfu hüve faili hüm mef'ul bi sarih mahallen mansup inneke entel azizül hakim İnne hurum şebbeke zamir muhtasım fi mahal nasb ismi inne ente zamiri fasıl el azizü haber birinci haber el hakim ikinci haber. Ve men yergabu an millet İbrahim'e vav istinafiye men e, burada şart ismi mübteda.
Mahallen merfu. Yergabü muzari fiil merfu. Faili hüve. E, o da menin haberi. Am milleti mef'ulü bih gayri sarih. İbrahim'e mef'ulü bih sarih. Milleti İbrahim'e dediğimiz zaman da burada muzaf muzaf ileyh var. E, milleti muzaf İbrahim'e muzaf ileyh. İbrahim gayrimusarrif olduğu için cer alameti fetha. İlla istisna men ondan bedel. Sefihe mazi fiil. Metazere mebni hüve faili nefse de onun mef'ulü bih sarih muzaf muzaf ileyh. Nefse muzaf hü muzaf ileyh. Ve lekad istafeyna vav burada <clears throat> evet atıf lam kasemin cevabında geldi. Kad tahkik edatı la mahalle leha minel irab istafeyna istafeyna mazi fiil sükun üzere mebni la zamir muhtasım mebni fi mahalle raf fail hü zamir muhtasım mebni fi mahalle nasb mef'ul bi sarih fi dünya mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup ve innehu fil ahireti lemine salihin ve vav haliye innehu müşebbehü zamirün muttasım mebni fi mahalle nasb ismi inne fil ahireti salihin önüne geçmiş olan mamül mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup lam tekit mine salihin şibi cümlesi de innenin haberi mahallen merfu. İz gâle lehu rabbuhu eslim. İz zaman zarfı gâle mazi fiil fetacere mebni lehu car mecrur mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup rabbü gâlenin faili merfu raf alameti damme muzaf hü zamir mutasım mebni fi macer muzafli eslim e, emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente gâle mazi fiil fetha üzere mebni faili tasında müstetir hüve. Eslemtü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir noktası mebni fi mahalli raf fail li harfi cer Rabbi mecrur Rabbi muzaf alemin muzaf ileyh li Rabbil alemin eslemtünün mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Ve vassabiha İbrahim'ü vav atıf ve sa mazi fiil biha mef'ulü bi gayri sarih şibi cümle olarak mahallen masup İbrahim'i vassanın faili merfu benihi mef'ulü bi sarih muzaf muzaf ileyh ve Yakubu İbrahim üzerine matuf merfu raf alameti damme. Ya beniyye innallah estafa aleykümüddin. Ya nida edatı beniyye münada üslubu masup mütekellim yasına muzaf. İnne müşebbehe Allah'a ismi mansup. İstafa mazi fiil fetho zere mebni faili hüve cümle olarak innenin haberi mahallen merfu. Lekümüddin lem harfi cer küm zamir noktası mebni fi mahalle cer. Evet. Eddine ise mef'ulü bi sarih masup nasb alameti fetha. Fela temütünne'deki fe faiz sebebiye la nehi ve cezm edatı temütünne fiil muzari ve kendisi e, feta üzere mebnidir. İttesale bihi nunu tekit. E, buradaki vavda onun failidir. İlla ve entüm müslimün, illa istisna, vav yine vav haliye. Entüm mübteda, e, zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf, müslimün haber merfu alameti vav. E, entüm müslimün mahallen mansup hal cümlesi. Em e, küntüm şühedâe, em atıfedat küntüm e, mazi fiil sükun üzere mebni, tüm kânenin ismi çünkü kâne nakıs fiil. Şühedâe de haberi mansup nasb alameti fetha, iz zaman zarfı e, hadaran önüne gelmiş e, mef'ul bisarih, hadara mazi fiil, Yakube mef'ul bisarih mansup nasb alameti fetha, el mevtü hadaranın faili merfu alameti damme. İdgâle li benihi, id yine zaman zarfı, Kale mazi fiil, fetha üzere mebni, hüve faili, li benihi'deki lam harfi cer, beni mecrur, beni muzaf, hi muzaf ile. E, bu mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup. Ma e, burada istifham ismidir ve ta'budun önüne geçmiş mef'ul mahallen mansup. Ta'budun fiil muzari merfu alameti bir sübutunun vav faili min harfi cer ba'di e, mütekellim yasına muzafla beraber e, mahallen mansup ta'budunenin mef'ul bi gayri sarihi. Galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ne'budu fiil muzari merfu alameti damme faili vücube müstetir nahnu ilaheke mef'ul bisarih muzaf muzaf ile ve ilahe e, ilahenin üzerine matuf abaike ilahe muzaf e, abaike e, muzaf ile abai muzaf ke muzaf ile İbrahim'e ondan bedel İsmail ile İbrahim üzerine matuf, İshak da İsmail üzerine matuf, ilahen bedel, vahiden de onun sıfatıdır, masuptur. Ve nahnu lehu müslimun vav vav haliye. Nahnu zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda. Lehu müslimin önüne geçmiş olan mef'ul bi gayri mahallen masup e, haberin mamülü yani. Müslimin de haber merfu alameti vav ve nahnu lehu müslimun mahallen masup hal cümlesidir. Tilke ümmetün kad halet. Tilke ismi işaret e, mebni mahallen merfu mübteda ümmetin haber merfu alameti damme. Kad tahkik edatı halet mazi fiil e, fetha üzere mebni ta teknis faili hiye. Leha e, öne geçmiş olan mukaddem haber şibi cümle mahallen merfu ma muahhar mübteda mahallen merfu e, kesebet yine mazi fiil fetha üzere mebni ta teknis faili hiye. Ve leküm ma vav atıf leküm yine şibi cümle olarak öne geçmiş haber mahallen merfu ma muahhar mübteda mahallen merfu kesebet mazi fiil Keseptüm mazi fiil, sükun üzere mebni, tüm onun faili. Ve la tüselune, vav burada istinafi la nefi edatı tüselune, muzari meçhul fiil merfu alameti bisübütünün vav naibi faili amma mef'ul bi gayri sarih mahallen masup kânü ya'melune kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi mahallen merfu ya'melune e, fiil muzari merfu alameti bisübütünün vav faille beraber kendisi mahallen mansup kânenin haberidir diyoruz ve burada bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.